İnnehu lekum aduvvun mubin. Şeytan sizin apaçık bir düşmanınız. Şeytan düşman, şeytan dünyanızı felakete, dünyanızı cehenneme çevirecek, ahiretinizi cehenneme çevirecek. Ama insanlar buna rağmen Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah müminlerin dostu, onları zulümattan nura çıkarıyor. Şeytan düşmanları Allah'ı bırakıyor, düşmana gidiyor. Müslüman kardeşim, İslam'ın kızı, şeytan dünyanı cehenneme çevirecek. Sana Allah dost, sana peygamber dost aleyhisselam. Onlar seni kurtuluşa, hidayete davet ediyor. Neden Hazreti Allah'ı bırakıyorsun? Neden Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı bırakıyorsun? Ya eyyühellezîne âmenû istecîbû lillâhi ve lirrasûli izâ da'âkum limâ yuhyikum. Modacıların, şunların bunların perişan ettiği hayatınızı Kur'an-ı Hakim, Hz. Muhammed Aleyhisselam, onun sünneti diriltecek. Müsaade eder misiniz? Kur'an'a müsaade eder misiniz? Hazreti Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme müsaade eder misiniz? Peygamber evinize girsin, peygamber işinize girsin, peygamber ekonomiye girsin, peygamber yeniden aleyhisselam önünüzde yürüsün. Müslümanlar, Hazreti Muhammed'e yer açın, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a yol verin. İnnehu lekum aduvvun mubin. Şeytan düşman size.